Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün söz verdiğimiz gibi dediğimizi yapıyoruz. Tuğba ve İlayda'nın evine gidiyoruz. Biri Beykent Üniversitesi'nde, biri Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyor ve bizi ta Kağıthane'ye kadar getirdiler. Cendere Deresi'nden geçtik. Nasıl bir ev bekliyor bize hiçbir fikrim yok ama çok güzel bir video olduğuna eminim. Çünkü dışarı çıktım sonunda ve sizlerle kaynaşacağım. Haydi zaman kaybetmeden başlayalım. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Evet, İlayda ve Tuğba'nın evindeyiz arkadaşlar. Kağıthane'de yılbaşı devam ediyor.
Hoş geldiniz.
Hoş
Merhabalar, hoş bulduk
Merhabalar.
geldiniz.
efendim, hoş bulduk.
Hemen terlikleri de verelim.
Sağ olun, nasılsınız?
Durun.
İyiyiz.
Şurada.
Geçtim ben. Ay zahmet etmeyin ya, hava sıcak zaten.
Buyurun.
O baba terlikleri de var, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Nasıl geçeyim?
Buyurun.
Böyle.
Geçtim bakalım. Nasıl diyorlar böyle teyze, daha evi görüyorlar. Çok güzelmiş eviniz, süpermiş. Ama mahalle güzel. Ben gelirken baktım. Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım ben de sizler kadar.
Biz de öyle çok heyecanlıyız.
Biz de öyle. Hoş geldiniz.
İlk serimiz. Nasıl geçeyim?
Böyle istediğiniz gibi
Buyurun, istediğiniz gibi oturabilirsiniz.
Tamamdır, geçiyorum.
oturabilirsiniz.
Ev dubleks. Yani öğrenci evine geldik.
Ters dubleks, evet.
Ters dubleks.
Evet.
Bizim merdivenli bir salon karşıladı. Bayağı aydınlık önü. Ferah. Evi tanıtmayacağım herhalde. Sizi tanıtacağım değil mi?
Evet.
Buyurun oturun benimle o zaman. Nasıl yapalım?
Oturalım.
Tuğba ve İlayda'nın evindeyiz. Başlayalım. Evet, anlatın biraz kendinizi. Kimsin? Hangi bölümdensin? Ne okuyorsun? Çalışıyor musun?
Tamam.
Ne zamandır tanışıyorsunuz? Arkadaşlığınız nasıl?
Beykent Üniversitesi'nde sinema televizyon öğrencisiyim ben. 4. sınıfım. Bir medya şirketinde stajyerlik yapıyorum şu an. İlayda'yla da bir yıldır aynı evi paylaşıyoruz.
Mutlu musun İlayda? Tuğba ile aynı evi paylaşmaktan sıkılıyor mu?
Evet, çok <laughs> Yok, çok aynı odadayız.
Aynı odada mısınız falan?
Aynı odada yaşıyoruz.
Biraz yani bir odamız küçük olduğu için aynı odayı paylaşıyoruz. Diğer odayı böyle soyunma odası gibi yaptık. Zaten göreceğiz.
Giyinme odası gibi yaptınız.
Evet.
Anladım. İyi bak, mutlu.
Evet. Buyurun.
Aa, yapbozları kim yapıyor?
Biz yapıyoruz.
Tuğba.
<laughs>
Ben pek sevmem.
Ya.
Michael Jackson hayranlığı var.
Ana, bunlar ne güzelmiş.
Evet, vosvoslarımız.
Koleksiyonunuz mu var size?
Evet.
Montlar falan burada. Tabii. Bak bu merdiven de sağlam ha ama <laughs> yine zor oluyordur ya merdivenli evde, dubleks evde yaşamak.
Oluyor, evet evet.
İn çık in çık.
Kesinlikle. O zorluğu var.
Dizlere biniyor. Ay! Ay! Bok kim hamburger kim?
<laughs> Hamburger ben.
O Tuğba çok yemek yediği için onun bir anlamı yok. Bana onu layık görmüş.
İnşallah yani devamını <laughs> getirseydi çok komik olacaktı.
<laughs>
Sen Galatasaraylı mısın?
Yok, ben Fenerbahçeliyim.
Sen mi Galatasaraylı olansın?
Ben Galatasaraylıyım, evet.
Ama güzel aydınlık odanız falan.
Hı hı.
Siz şimdi burada böyle
Bir arada.
Evet, evin en zor kısmı burası aslında.
Evet.
Ben biriyle oda paylaşmaya hiç alışık değilim yani aile evinden. O yüzden burada mesela ben zorlanıyorum birazcık.
ses mi yapıyor?
Yo, varlığı. <laughs>
Ay, şu an artık
<laughs>
Hayır, öyle değil, öyle değil.
<laughs> ev arkadaşlığımız.
Hayır. Yanlış bir cümle kurdum.
Neyse devam ediyoruz. Burada biraz tehlikeli ortamlar oldu.
<laughs>
Siz aranızda anlaşın. Ama ben de anlıyorum yani öz kardeşim de olsa birbirimize.
Evet, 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 evet. Biraz zor oluyor.
Ha burayı şey yaptınız.
Soyunma odası.
Güzel. Giriyorum ben.
Tabii ki tabii.
Aha, tabii ki.
Burayı toparlamışsınız zaten. Dolaplar, valizler. Küçük bir oda bu. Güzel olmuş yani. Buraya bir yatak alıp sıkışmaktan da daha iyi olur yani. Ben de böyle bir şey yaptırmayı düşünüyorum da. Nişanlım pek şey yapmıyor.
Aslında kullanımı çok rahat ama belki tozdan kaynaklı olabilir.
Tozlanabilir diyor. Ya da bunun üstüne bir örtü yapacaksın.
Evet, evet.
Böyle naylon gibi.
O yönden çok sıkıntı oluyor ya.
Hı hı.
Böyle fermuarlı bir şey.
Toz konusunda evet. Başta çok hevesliydik yaptırmaya ama şu an hani bir pişmanlık yaşıyor gibiyiz.
Kiralar ne kadar burada?
Kiralar 1500'e 2000 arasında. Yani 2 artı.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Adam başı değil değil mi?
Şu bizim yok, hayır hayır. Total bütçe.
Total bütçe.
Total bütçe 1500-2000.
Aynen.
500 lira falan fatura geliyor.
Ama bizim girdiğimiz dönemde şu an girenler için biraz daha pahalı olabilir. Şu dönemde yani en azından.
Evet.
Kirayı paylaşıyorsunuz, faturaları paylaşıyorsunuz. Zamanında ödüyor mu?
İşte biraz o konular sıkıntılı ama sonra konuşuruz.
He? Sonra mı konuşalım onu?
<laughs> Sonra konuşuruz.
Asla öyle şeyler olmaz.
Mutfağı pis bırakıyor mu?
Yani
Duşu temizliyor mu? Ben bunların hepsini öğrendim.
biraz yediklerini kaldırmıyor ama olsun. Ama Tuğba çok yemek yiyor o yüzden.
Oluyor mu?
Yani birini kaldırıyor, ondan sonra diğerini yiyor falan filan.
Yiyor mu?
Biraz öyle bir konumuz var.
Evet, evet.
24 saat yemek yiyor.
Aynen.
Ciddi misin?
Evet, yemekte bir
Hı hı.
Hiç çaktırmıyorsun bak.
problemimiz var. Aa, teşekkür ederim.
Demek ki metabolizman hızlı.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Hangi bölümdensin? Hangi
Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. 4. sınıfım. Ondan sonra reklamcılık okuyorum.
Reklamcılık, sinema, televizyon. Yani benzer aslında.
Evet.
Yakın
Evet.
Aynen, yakın bölümlerimiz.
bölümlerdensiniz. Ortak dersleriniz vardır. Beykent mi Bahçeşehir mi şimdi?
Ah, Bahçeşehir.
<laughs>
<laughs> Ben direkt
Dur dur.
Aa!
Beykent satıyorum.
Direkt sattı.
<laughs> Ayazağa'da kampüsümüz, evet.
Beykent nerede? Ha, Ayazağa'dasın. Tamam, güzel yerdesin. Çok uzakta bir yerde değilsin.
Yok, konum olarak evet güzel.
Beşiktaş'ta mı Bahçeşehir?
İletişim Fakültesi Galata Kampüsü'nde. Direkt evet, Karaköy'de.
Aa. Ben orada çekimler yaptım.
Çok güzel yerde.
Green Screen'de.
Geç.
Gerçekten.
Ya bir gittim, bir Bahçeşehir Üniversitesi'nin o kadar çok kaynağı var ki. Hatta ben normalde devlet üniversitesinde okumayı çok savunan bir insanım kişisel olarak. Ama bu tip sinema, televizyon gibi bölümlerde ekipman desteği, teçhizat desteği bakımından maalesef devlet üniversitesinin bütçesi bazen yeterli olmuyor. Yani Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir Apple'lar var. 30-40 tane Apple bir stüdyoda. Bir tarafta şeyler var.
Kesinlikle.
Android işletim sistemli bilgisayarlar var.
Hı.
Green screenleriniz var, kameralarınız var.
Evet.
Bence şahane.
Birazcık ekipman anlamında şey çok şeyiz böyle.
Özel okulların evet. Kesinlikle.
Yani yoğun ve güzel. Biz yani açıkçası benim tercih etme sebebim de oydu. Çünkü iletişim sektöründeyim ve bir şeyler hızlı gelişiyor. Yani teknoloji çok hızlı gelişiyor ve teknolojiyi yakından da takip edebilmek açısından hani Bahçeşehir'i tercih etmemin en büyük sebebi oydu aslında. Hani o yüzden evet, o bakımdan bizim için iyi oluyor.
Benim kardeşim var bu arada Bahçeşehir'de okuyan. En küçüğü Bahçeşehir'de pilotaj okuyor.
Aa, ne güzel.
O yüzden ben biliyorum biraz. Kuzenim de.
Kuzeyde o galiba.
Yok o şeyde Beşiktaş'ta bir köşe var ya Galatasaray Üniversitesi'ne gelmeden. Tam Beşiktaş'ın vapurların yanaştığı
Hı hı. Ha tamam.
Evet, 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 evet.
köşe.
Ana kampüste.
Ana kampüs, aynen.
Ana kampüste çok da şey, ben birkaç kere gittim tabii kayıt döneminde falan, o yüzden Bahçeşehir'in kampüslerini biliyorum. Ve şanslı kesimdensiniz bence. Çünkü ben sinema televizyonculardan, reklamcılardan hep böyle Türkiye'de şartlar çok zor gibi şeyler duyuyorum ama ikiniz çalışıyorsunuz. Stajyersin ama nasıl oldu mesela bu iş deneyiminiz nasıl oldu?
Nasıl?
Girdiniz, üniversitede okuyorsunuz şu anda ama aynı zamanda çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
Buna nasıl başvurdunuz? Yani ben şimdi sizlerden öğrenip biraz onlara ipucu vermeye çalışıyorum.
Pandemi patlayınca ben evde çok bunaldım ve gene staj arıyordum. Sonra da böyle bir CV'mi atayım belki bir şey olur dedim. Oldu. Sonra böyle bir 5,5 aylık falan bir staj sürecim oldu. Ondan sonra kadroluya geçtim. İlk defa hem okula gidip hem çalışacağım ama bir şekilde ilerleyeceğini <laughs> düşünüyorum son sene olduğu için.
Yani artık gerekiyor çünkü okulun sonrasında mezun olduktan sonra bırakırsanız zaten geride kalmış oluyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Bir de çok fazla var. Maalesef öğrencimiz, mezunumuz çok fazla var.
Aynen.
O yüzden bence çok güzel.
Evet.
Merkezi bir bölge yani ki hatta ne bileyim çalıştığınız Karaköy'de mi çalışıyordunuz?
Çok, evet, evet.
Evet, Karaköy'de çalışıyorum.
Okullar dedin Galata'da,
Benim Karaköy'de, onun da
Aynen Ayazağa'da. Yine yakın yani, evet.
Ayazağa'da. E düşünsene ta sizin hayatlarınızdan Avcılar'dan Beylikdüzü'nden geldiğini.
Hı hı. Kesinlikle evet, evet.
Hı hı.
Öyle mi olurdu? Bu yarım saat falan mı sürüyor?
Yani benim okula gitmem yarım saat sürüyor.
İyi güzel.
İşe gitmemiz de yani bir yarım saat 45 dakika falan sürüyordur.
Ha, tamam.
Peki, kuru kuru oturayım ben o zaman.
Ay biz çay koymuştuk.
Aa, evet.
Onu
Hadi getirin.
Ben
hadi tam getir.
<laughs> Hiç demiyorlar. Aa!
Heyecanlandık ondan.
Mutfak mı dağınık?
hiç öyle şey yok.
Yok yok.
Gezelim mi? Sizi
Yok, siz geleceğiniz diye biz her şeyi sabahtan toparladık birazcık.
öyle mi?
Evet. Normalde biraz dağınığız ama.
İyi ya. Kim dağınık daha çok?
Tuba.
Ne yapacaksın?
<laughs> Direkt beni yakamazsın her konuda.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu merak ediyorum. Böyle illaki bir kavgalar, sürtüşmeler oluyordur. Çok özele girmeden. Evin temizlik sorumlusu kim?
Kim süpürüyor? Bu halıları, bu evi kim süpürüyor? Hadi itiraf edin. <laughs> Tuğba mı süpürüyor, İlayda mı süpürüyor? Benim aklımda bir tahmin var.
İlayda süpürüyor.
Bence de İlayda süpürüyor.
<laughs> Ben biraz daha haylaz olan.
Yani Tuğba. Hala sen misin?
Evet, yani işten kaçan. <laughs>
Şimdi banyoyu temizlemek dert. Herkes tabii kendi pisliğini temizliyordur diye umuyorum tabii de.
Hı hı. Kesinlikle evet.
Kesinlikle tabii tabii.
<laughs> Kesinlikle.
Ama genel böyle temizliği, lavabo, mavabo, duşlar, muşlar kim yapıyor?
Yani zaten çalıştığımız için çok vaktimiz olmuyor. Yani izin günlerimizde vesaire ortak giriyoruz.
Ha,
Ortak yapıyoruz genel.
Evet.
beraber giriyorsunuz.
Evet.
O da güzel.
Beraber giriyoruz aynen.
Peki ev işleri devam ediyor. Yemekleri kim yapıyor?
O bizim en büyük problemimiz de o.
Evet ya.
Çok çalışıyoruz. Bu yüzden buna biraz vaktimiz kalmıyor. Ve mutfak toplaması da birazcık bilmiyorum.
Bulaşık vesaire falan çok zor oluyor bizim için.
İyi bir bakayım mutfağınıza, bir bakmak istiyorum.
Buyurun.
Ne kadar dağınık. Hiç yemek pişiyor mu? Bu evde ocak tutuyor mu? Çok merak ettim. Aman efendim. Mutfak ben gelmedim. Toplanmış. Şaşırdım ya. Ben mutfağı bu kadar temiz beklemiyordum. Genelde burada tencereler olur. O iki akşamdan kalmıştır. Önceden kalmış ısıtılacak yemekler falan. Mutfağınız hiç kullanılmamış. Eskimesin diye mi şey yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yok.
Biz genelde yemek yapmıyoruz.
Evet. Yemeksepeti yani en favorimiz.
Yemek sepetinde indirim yağmurları kısmından direkt biz böyle yardırıyoruz. Çünkü vaktimiz yok. Bir de daha kolay oluyor.
Evet. Yani burada daha kolay.
Ha, alıyorum. Kim bulaşıkla uğraşacak, kim yemek
Evet evet.
Evet.
yapacak derdi olmuyor. İki kız.
Hem de kavga etmiyoruz.
Aynen.
Aa, arkadaşlığınızı kurtarıyor
<laughs>
Evet,
yani.
Kesinlikle.
arkadaşlığımızı pekiştiriyoruz. Bak pizza.
Burada da amma çok yer varmış ya. Böyle ikiniz kavga etmiyorsunuz. Kim pişirecek derdi yok. Kim bulaşıkları yıkayacak derdi yok.
Evet.
Geldi verdim. Hiç şey hazırlık da yok. Akşam da işten geç gelince pratik oluyor.
Kesinlikle öyle.
Güzel. Ben de zaten kullanıyorum. Yani bayağı mantıklı.
Kesin.
Bir de insan böyle tek kişi iki kişi olunca, arkadaş olunca bazen şey oluyor yani. Hemen gelsin pratik iş bitsin diyor.
Aynen. Hiç düşünmeden
Aynen, çöpe alıyorsun, hemen kapının önüne koyuyorsun, bitiyor. Mutfak tertemiz.
mutfakta.
Aynen.
Beklenmedik misafirlere karşı da tertemiz. Bitti.
Hazır yani.
Her şey hazır.
Beklenmedik de haber verdim ben geleceğim.
Yok, sizin için demedim. Başka misafirler için dedim.
Tamam, mutfağınıza 10 puan veriyorum. Evet, bugün Tuğba ve İlayda'ylaydık. Bize evlerini açtılar. Çok teşekkür ederiz bir
Biz
Biz çok teşekkür
kere. Bu
teşekkür ederiz.
ederiz.
cesareti gösterdiğiniz için.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldiniz. Evet çok.
Geldin mi İyi ki?
Evet çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
Var mı sizin gibi öğrencilere, öğrenci evinde yaşayanlara bir öneriniz, tavsiyeniz, son diyecekleriniz?
Bence keyfini çıkarsınlar ya.
Bir dakika.
Çünkü bence birlikte paylaşmak çok keyifli bir şey.
Evet evet çok güzel dostluklar.
O yüzden böyle problem aramak yerine yanlarında biri olduğu için mutlu olup hani ona göre çıksınlar. Hani bir şeylerden sorun çıkarmak yerine
Alttan almayı, yani sabırlı olmayı öğrenmek lazım.
anlaşmaya baksın
Anlaşmaya baksınlar evet.
Bence şöyle yapın arkadaşlar. İlla ki problemler olur. Aynı evde yaşayan anne baba kardeşler arasında problemler olmuyor mu?
Tabii ki.
Oluyor.
oluyor.
Kan arasında oluyor problem.
Kesinlikle tabii ki.
Ev arkadaşında kesin olur. Önemli olan bunları konuşun. Konuşmadan çözmek imkansız çünkü. Konuşun, tartışın saygı çerçevesinde ve şey yapın. Sen Artık evin temizliğini biraz üstlen.
Evet.
Sen de.
<laughs>
Ondan sonra bir şeyler istiyorsan mesela hiç içinde tutma. Söyle,
Yok,
Aynen.
yapsın.
konuşarak anlaşabiliyoruz.
He,
Evet.
İletişim aynen. İletişim çok önemli.
İletişim önemli ya.
Kesinlikle.
Özellikle iletişim fakültesinde okuyan arkadaşlar için.
Evet.
İletişimle uğraşan insanlar
Evet.
Evet.
için.
Söyleyin. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Işıl ışıl eviniz. Her tarafı aydınlık. Bence çok güzel. Aydınlık olması da şey olması da.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Mutfağınız tertemiz ama onun sebebi zaten belli oldu.
Onun sebebi maalesef
<laughs>
<laughs>
<laughs> ben.
Banyonuz temiz, güzel. Keyifli, huzurlu oturun. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana söyleyin.
Tabii ki. Çok teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hadi beni uğurlayın artık. Ben gideyim.
Buyurun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, Tuğba ve İlayda'nın evindeydik. Beni şahane ağırladılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sıradaki bölümde hangi bölgedeyiz, hanginizin evindeyiz bilmiyorum. michele@upscreators.co'ya yazabilirsiniz. Burada çıktı büyük ihtimal. Orada ev seçip öğrenci evlerini gezmeye devam edeceğiz sizlerle birlikte. Beni ağırlayan herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çav çav. Görüşürüz.